İzleyiciler, Ziraat Türkiye gelerek çok önemli bir iş başardılar. İşte kadrosu: Tarık Taşgün, öğrencisi Taner Koç savunmada, Çalhanoğlu, İsmail Köse, Mehmet Menderes Gümüşhane Spor'da. Hadi sahaya. Gemi. Topla buluşan futbolcuydu Gümüşhane. Hakan Çalhanoğlu'nun kardeşi olduğunu belirtelim Muhammed'in. Sağ tarafa doğru baskısı vardı. Ali o noktadan çıkamayacaktı. Gümüşhane Spor geliyor. Muhammed Çalhanoğlu araya bırakmak istedi. Savunmanın müdahalesi var. Semih Ceylan. Muhammed Çalhanoğlu. Taner. Hadi. Muhammed Çalhanoğlu. Yerde kaldı Muhammed. Hakem oyunu durdurdu. Faul. Kendisini yerde buldu. Çok. Muhammed de 21 yaşında, Avusturya Klagenfurt'tan transfer edildi. Ziraat Türkiye Kupası'nda 2 gol kaydetti daha önce oynadığı karşılaşmalarda. Muhammed Çalhanoğlu. Cumhur'la paslaştı Muhammed. Top doğrudan dışarı çıkıyor. Kızılcan futbolcu o noktadaki Abdullah kullanacak tacı. Çoban, Muhammed Çalhanoğlu. İki oyuncunun arasından çıkamadı. Hüseyin, Abdullah Çoban. Helvacı kullandı korneri. Ceylan. Semih'ten orta. Ali ve Özer'in taç atışı kullanıldı. Hiç. Dibinden birden kurtuldu. Muhammed Çalhanoğlu pası yerden kaleciye geliyor top. Muhammed Çalhanoğlu görüntüde. Top geçti. Muhammed Çalhanoğlu, kritik bir müdahale geldi. İsmail'in pası. Muhammed Çalhanoğlu pası isabetli değil. Baskı var İsmail. Açtı Mehmet. Cumhur ceza sahasına gönderdi. Atışıyla oyun başladı. Muhammed Çalhanoğlu'yla paslaştı Abdullah. Muhammed. Ali Sakal. Muhammed. Uzun pas Muhammed'den. İsmail göğsüyle indirdi. O noktada Kerim Bölük vardı. İsmail Köse. Faul. Bir tanesiydi. Muhammed Çalhanoğlu. Tekrar topla buluştu Muhammed, Ali ile paslaşmıştı. <coughs> Cumhur Yılmaz ortası ceza sahasına. Ali vuramıyor. Spor.
Tek kişilik baraj var Kızılca Bölük Spor'da. Muhammed Çalhanoğlu topun başında. Dakika 44. İşaret geldi. Muhammed Çalhanoğlu ceza sahasına doğru gönderdi. Semih karşıladı.